Merhabalar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Yine birbirinden ilginç olaylarla beraberiz. İstanbul beyefendisi şeridinde giderken sıkıştırılıyor.
Hangi birini s**eyim ya? Hangi birinizden kaçacağım ya?
Sıkıntı dayı.
Bir motorcu dibimden geçer, bir taksi üstüme sürer, bir minibüs önüme kırar. Bu ne kardeşim ya?
Sıkıntı.
Büyük şehirlerde bu tür olay kaçınılmaz oluyor.
Burada da uyarı. Uyarı geliyor mu? Bu kanal tarafından sağlanan bütün içerikler sadece eğitim ve eğlence amaçlıdır.
Motorcuların buluşmasında beklenmedik bir sürprizle polis basıyor.
Eyvah.
Ortaya bu güzel görüntüler çıkıyor. Bazıları da olay yerinden kaçmış.
Abi bu güzel görüntüler dediğin çocuklar yirmi bin T L on bin T L ceza yiyorlar. Kurban oldum. Nasıl güzel görüntü abi ya.
Daha seninle burada sohbete başlamadan biraz önceki arkadaşın yaptığı hareketi gördüm, doğru mu?
Hangisi kaçan ne?
Ya biraz önceki çocuk.
O hep kaçıyor.
Bu güzel görüntü.
Ya şimdi işin hikayesi kaçma değil. Benim üzüldüğüm nokta ne biliyor musun? Ya onun başına bir iş geldi. Sorun bu zaten. Benim kafama takılan noktası bu ya.
Ya ekipte burada teker yapanlar var. Biz onlar çağırmıyor.
Ya tek teker yapıyor.
Tek teker. Şurayı tekerde geçti az önce biri.
Ya buradaki motor,
Gelme dedi. Gelme dedi. Gelme buraya dedi.
buradaki motorların yüzde altmışı bizi görünce durmuyor.
Şarkının sesi az olmuş ama.
Plaka kapatıp tekerde geçiyorlar sizi.
Ya bu iyi bir şey mi?
İyi. Onlar yüzünden biz de gidiyoruz.
Ya kendi canına bir şey olacak. Ben ona üzülüyorum.
Araç sürücüsü ters şeritten geldiğinin farkında değil.
Şarkının sesi biraz az olmuş.
Motorcuyla hiçbir tartışmaya girmeden olay güzelce çözülüyor.
Oh, çok güzel oldu abim, aynen.
Ses çok mu fazla? Ebo Kadir sen sağır mısın? Nasıl ya?
Hoppala, bekleyelim bakalım. <laughs> E ne oldu şimdi abi? Terse geliyor bir de mutlu oluyor. Kızacaktım, kızamadım a**ayım.
Oğlum bu video çok sakin harbiden.
Aracı sollamak için emniyet şeridine giren motorcu o sırada yine ters olarak emniyetten gelen arabayla karşılaşıyor.
Burası T R olamaz Ebrar, doğru söylüyorsun ya.
Bu motorcu tırla aracın karıştığı bir kör nokta kazasına denk geliyor. Polis olayın görüntülerinin çekilmesini istiyor. Yaralı durumu yok.
Çocuk neden evcil pet gibi duruyor arabanın içinde? Neyse orayı çok umursamıyorum.
Yok. Ahmet abi kayıtta kayıtta. Kamera kayıtta.
Kayıtta mı?
Ha, ben sana atarım.
Daha genişten, daha genişten. Daha genişten fotoğraflarını alın. Kavşak görünecek şekilde daha genişten.
Ne oldu oğlum?
Çalışıyor abi şu anda.
Tamam. O sırada çalışıyor muydu?
Yoksa da çalışmıyor. Daha şimdi geldim.
Ha, şimdi geldim.
Aynen.
Daha geniş açıdan al, kavşak tam görünsün.
Tamam.
Kazayı yapan kişi motorcunun tanıdığı birisi ve ona yardımcı olmak için kamera kayıtlarını gönderiyor.
Kaza olmuş da. İyi sen nasılsın?
Yok, buradan abi.
Ha şey Ahmet abi bizim şu kamera kaydını vereceğim ona. Yardımcı olacağım. Tamam, kendine iyi bak, bay bay. Kör yerinde kalmış da vurmuş.
Şuraya bak ya, bu araba toplanır mı be?
Tabii ki onların da dikkat etmesi gerekli. Fakat yine de tırların sağ tarafına, yani kör noktalarına girmemeye dikkat etmekte fayda var. Yine makas atan araç ve yine şerit ihlali.
Ne yapıyor ya amına kodumu ya? Hı? Sağda. Güzelsin oğlum. Devam et. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Soldan en sağ çok iyi. Bayağı iyi.
Kadın sürücünün sağ aynasının kapalı olduğunu fark eden motorcu hemen müdahale ediyor.
Şarkı da açık ya bir yandan. Spotify'da şarkıyı da açmış. Kulaklık da takılı galiba.
Abla aynan kapalı. Aynan.
Sık sık gördüğümüz, sizlerin de yaşadığı, genelde R yirmi beş, M T yirmi beş kullanan bu kişilerin gerçekten neyi amaçladığını merak ediyorum.
Tenimde nemlik var. Nasıl manzara aşkına. Bana video hazırlayın. Ben bugün I R L ilan ettim. I R L yapacağım bugün.
Tuhaf bir tayfa ya. Kaza yaptırmasın bize, korkuyorum, aynamdan kayboldu. Şimdi bir yerden önüme fırlar o. Şu an o sik...
Full I R L. Chat'te makara muhabbet video yorumlamaca.
Korktum.
Bugün bir çıtır bir zorbalık modum da var. Onu bir yerde atmam gerekiyor. Bir birkaç böyle zorbalayabileceğim bir video lazım bana. Şu an zorbalık modum biraz açık. Biliyorsunuz hep uysal yayınlar yapıyorum. Elimden geldiğince uysal davranıyorum. Bugün biraz bir zorbalık modum açık. O yüzden izin vermeniz gerekiyor bana. Bu zorbalığı atmam gerekiyor.
Bak bak nasıl gaz veriyor.
Üzerinden geçen
Motora oturmayı bilmiyor. Hareketlere,
Abi o videoyu izlersem zorbalayamam ki. Çarmıkoli videosu. Ama ben bu videoyu da izleyeyim. Çarmıkoli bayağıdır izlemiyordum.
üzerinden geçen.
Ya bana şimdi buradan gidersek de bunu biraz daha sona saklayalım. Bana ne at biliyor musun? Bana şöyle vlog videoları yapan böyle değişik değişik şeyler yap.
artistliklere bak. Bak bak. Kaza yaptıracaktı bize ya.
Onun gibi hareketler yapmayarak hem kendisini hem de onu korumuş oldu.
Al al ya.
Sağdan ilerleyen motorcu açılan kapıya çarpmaktan son anda kurtuluyor. E beşte de yolcu indirilmemeli tabi.
Poşetini aldı yoluna devam etti ya. Hiç umurumda değil bak. Ulan dön bir özür dile lan çocuktan. Öldürecektin amına kodum, yere sülük gibi yapacaktı belki çocuk. Yan tarafa girecekti belki, arabanın altında izledi. Ulan poşetini almadan önce bir de ki kardeşim yanlış açtım de de kardeşim hakkını helal et falan bilmem ne bir şey yap. Önüne bakıyor bir de dümdüz gidiyor ya kanka. Poşet haklı bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Burada araç indirme böyle kapı açma. Olmaz ama öyle.
Ya seni alakadar eder mi? Sen, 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 seni alakadar eder mi? Cinayet inceleme videosu izlemedik. Deli misin oğlum, ban mı yiyeyim? Şerit ihlalleri hiç bitmiyor. Gelin üstümüze çıkın bari. Motoru süreceğim dedi, tek tekerle anasının amına girdi.
Muhtemelen bu taksici kırmızı ışık yanmak üzereyken duran bu araca sinirleniyor. O araçtaki adam hakkını savununca taksici geri vites yapıyor.
Ne lan sen ne lan? Aç kapıyı. Kapıyı aç amına koyarım. Çabuk kapıyı aç. Öldüreceğim.
Kanka bak bir kavgaya bir adam şöyle çıkıp şöyle geliyorsa bak, şöyle bir gelişi varsa o adamdan kaçın kanka. O eleman tehlikeli bir adamdır. Böyle bacakları açıp şöyle geliyorsa kaçacaksın kanka o adamdan. Bu adam tehlikeli bir adam.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Bir
Vallahi abi sana ayırdığımız vakit sonuna kadar hak. Vallahi helal olsun hocam.